Bugün çarşamba arkadaşlar. Çarşamba akşamüstü hastane sonrası arkadaşlarımı beslemeye geldim. Canlarım benim. Buralarda da hiç su yok bu tepelerde. Bunlar donmuştu, biraz çözülmüş ama ben taze su getirmiştim. Ne kadar zor yaşamları, hayatları. Bizlerin yardımlarıyla zaten hayatta kalıyorlar. Bugün çok teşekkür ederim ben Mustafa abime mama ve konserveler için. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Kömür, zeytin kardeşler. Sabah da barınağa gitmiştik. Sizler de izlemişsinizdir. Ne olur arkadaşlar bu üç dakikalık videoları izleyin. Buralardan reklam kazanmaya çalışıyoruz. Lütfen. Bir de YouTube üyelikleri açabilirsiniz demişti. Orada üyelikler var arkadaşlar. Üye olmak isterseniz çok sevinirim. Hani yirmi lira, otuz lira kredi kartıyla katkıda da bulunabilirsiniz. on lira, yirmi lira, otuz lira. Yani eğer üye olmak isterseniz, o üyeliği bilmiyorum ama üyelik ne olunca da bilmiyorum. Yani ama kredi kartınızla katkı sağlamak isterseniz yani yirmi lira, otuz lira katkı verebilirsiniz. Küçük meblağlar damlaya damlaya göl olur derler. Çok teşekkür ediyorum. Onlarla konserve alırım arkadaşlarıma. Yaşam alanındaki arkadaşların da daha çok ihtiyacı var. Şimdilik orada bir düzen oturtmaya çalışıyorum. Haftada iki gün gidiyorum. Oraya da kürek, temizlik falan o tür şeyler alacağım. Hiç sıkıntı yok. Ama haftada iki gün benim oraya her hafta gideceğim. Arkadaşları yalnız bırakamam. Onları hep konserve, mama, ilaç götüreceğim. Kocabaşı daha iyi gördüm ben şimdi. O da hoşuma gitti. Yaşar'ın durumu da iyi. Yaşar'a Kocabaş'a ilaçlarını verdim. Haşlanmış tavuklardan verdim. İşte buradaki bu yedi arkadaşın taşınması gerekecek. Onun üzerinde düşünüyorum ama hastane işleri öncelik çıkınca biraz beklemeye aldık. İnşallah zamanla her şey yavaş yavaş acele etmeden düzelteceğiz. Değil mi? Cam göz, zeytin, kırmızı olan, kömür, alnı beyaz, Havva kızım.